Aa merhaba kıyafetli adam. Ne haber, nasılsın adamım? Görmeyeli bayağı oldu seni.
Ben bir kere adam değilim. Ben bir Sonic'im. Ve sen bunu kabullenmiyorsun adamım. İstersen gösterebilirim Sonic olduğumu seni inek.
Hadi göster bakalım gücünü Sonic. Mi neyse yani işte ben inanmıyorum. Gerçek hayatta Sonic yok.
Şekil önümden, şimdi göstereceğim. Ne kadar hızlıyım. Şimdi inandın mı bak? Beni duyabiliyor musun?
Oha olamaz, sen gerçekten bir Sonic'mişsin. Abi özür dilerim, köyünüze hoş geldin. Abi lütfen affet. Ben seni kıyafet sandım. Abi gerçekten gerçek hayatta Sonic var mı?
Gördüğün gibi demek ki varmış, hadi ben. Kaçar, benim işim var. Özür dilerim, ineği de yatırdım. Bay bay, görüşürüz.
Sonic gitme dur daha köye halkına. Seni gösterecektim, köy halkı da bilmeli, gitme. Of ya olamaz, of ya olamaz, inekle ben kaldım, neyse köye halkı gelene kadar. Ne yapsam acaba? Merhaba inek, ne haber, nasılsın? Seninle konuşmayalı çok oldu çünkü. Maalesef ben seninle konuşmayı bilmiyorum.
Mır mır mır.
Vay be, benimle konuşmayı istiyorsun ama ben senin ne dediğini bilmiyorum. Acaba sen benim ne dediğimi biliyor musun? Biliyorsan 5 kere mi de?
Mır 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 mır.
Oha demek ki dinleyebiliyorsun ama biraz kızdın herhalde, özür dilerim, neyse ben gitmeliyim, bayağı akşam oldu, yemek yiyeceğim. Hadi bay bay, görüşürüz. Bir dakika, senin sahibin var mı, varsa nerede, ne yapıyor, yoksa kaybettin mi?
Mır mır mır. Mır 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 mır.
Ah anlayabiliyorum. Neyse hadi bay bay, sen burada tek başına ne yapacaksın, neyse başka bir şey yap. Belki köpek filan seni yemeye kalkar, ondan dikkatli ol, hadi görüşürüz.
Mır. O mır mır mır.